Geldi. O halde Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a kesin bildiğimiz bir durum var ki Peygamber aleyhisselamdan önce evliliğinden, nikahlanmasından önce Ebu Bekir radıyallahu anh onu Cübeyr bin Mut'im'le ne yapmıştı kardeşlerim? Nişanlamıştı. Bu birincisi. İkinci mevzu ise Hazreti Hatice ile
Şimdi o Hazreti Hatice'nin Rıdvanullahi aleyhi selamullahi aleyhi onu da geleceğiz ama bu konuyu şey etmek istiyorum. Biz bunu hep söyledik. Ayşe peygamberle sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem evlenmeden önce şeydi, nikahlanmış, nikahlanmak değil de aslında sözlenmiş idi. Bu da nikahlanma, ben de dilim şey etti, sözlenmiş idi. Cübeyr'e doğru söylüyor. Tamam. Ama nasıl oldu? Yani siz şimdi mi kalktınız bunu savunuyorsunuz? Biz bunu hep söyledik. Daha önceden söyledik. Daha hiç kimse karikatür yapmadan, daha hiçbir kimse peygamberin hakkında 6 yaşında çocukla evleniyor peygambere bakın bunları söylemeden önce yüzlerce sene önce biz söyledik bunu. Ha? Hani bizim ulemalar söyledi. Ha? Nasıl olacak? Ha? Yani şimdi mi bu aklınıza geldi bu olaylar? Ya bunlar var ya, bunlar aslında, neyse devam edelim.
Hazreti Hatice ile Resulullah Aleyhisselam evleniyor. Peygamber Aleyhisselam 25 yaşında, Hatice anamız 40 yaşında.
Bakın bu da yalan.
25 yıl beraber kalıyorlar.
Bu da yalan.
Hazreti Hatice anamız 65 yaşında vefat ediyor. Ayşe annemiz onu anlatırken ağız yapısını anlatır. Bugün olduğu gibi diş doktorları yok. Dişleri düşmüş, ağzı damak o beyazlar görülüyor. Ama bizde bir kadın yaşlandı, ağız yapısı bozuldu.
Ay Allah senin dişini düşürsün be.
Onun kıymeti düşmez. Onun duası var, Allah Teala katında bir yeri var. Dolayısıyla kıymeti daha fazla artar. Ayşe annemiz radıyallahu anh'a Hazreti Hatice'yi kıskanıyor. Peygamber aleyhissalatu vesselamın sürekli ondan bahsetmesinden dolayı rahatsız oluyor. Ya Resulallah, o kadından ne buldun ki sürekli ondan bahsedersin? Dişleri dökülmüş şöyle şöyle bir kadındı diye Hazreti Hatice annemizi kendince tavsif ediyor. Bu neyi gösteriyor? Resulullah aleyhisselam eğer bu haydutların anlattığı gibi haşa şehvetperest biri olsaydı 25 yaşında 40 yaşında bir kadınla evleniyor. Kendisi 50 küsür yaşına geliyor. Tek onunla evli. O da
Şimdi fazla şey olmasın diyorum. Fazla hani uzun olmasın video. O yüzden hep kesip kesip şey ediyorum.
Şimdi Hadice annemiz. Selamullahi aleyha. Hadice binti Hüveylid'le Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem evlendi. Ayşe ne yapmış? İşte diyor dişi düştü. Bir de diyor ya bu konuda benim şeyim var. İşte aralarında şu kadar fark var. O yalan tabii ki. Peygamberden sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kesinlikle delillerle şeylerle sunmuşum, videom var. Kesinlikle bu kadar büyük değildir yani. Kesinlikle. Hadice annemizi söylüyorum. İşte ondan sonra yok dişi düştü. Allah sizin hepsinizin dişini düşürsün. Yok dişi düşmüş, yok bilmem ne olmuş. İşte Ayşe de hep diyormuş, niçin hep onu şey ediyor. Kıskanmış. Ayşe kimi kıskanmadı? Ayşe Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ne yapmadı? Bir de hani diyor ya, sen onda ne buldun? Çok şey buldu. Ayşe'de olmayan, Hafsa'da olmayan çok şeyi buldu. Hele hele Hatice annemiz. Tek tek peygambere sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem çocuk veren, yani soyunu yürüten hanımefendimizdir, annemizdir. Ona deriz annemizdir. Ya o da Fatıma Zahra selamullahi aleyhe. Tek tek çocuk. Yani siz boş verin Zeynep, Ümmü Kelsum, Rukayya bilmem ne, onlara hepsine siz boş verin. Bunlar tarihi bile eğer yalanla, yanlış dolanla şey ediyorsalar, hayli hayli peygamberin selamı olsun utanmasalar, erkek çocuğu da var bile derler yani. Ama o tabii ki orası biraz fazla olur.